Beko Basketbol Ligi Playoff Final serisi 7. maçı uzadı. Galatasaray Liv Hospital serinin 6. randevusunda Fenerbahçe Ülker'i 85-77 mağlup ederek finalistlerin evinde kazanma geleneğini sürdürdü. Sarı Kırmızılı takım maça hızlı bir giriş yaptı. Farkı çift tanelere çıkaran Galatasaray ilk periyodu 24-16 önde tamamladı. İkinci çeyrekte daha etkili olan Fenerbahçe arayı kapattı. Sarı lacivertler beraberlik şansını kullanamayınca devre arasına Galatasaray 40-38 önde girdi. Fenerbahçe'nin rakibini yakalayıp öne de geçtiği 3. çeyrekte skor üstünlüğü birkaç kez el değiştirdi. Periyodu 60-58 üstün kapatan Sarı lacivertli takım karşısında Galatasaray son çeyreğe 8-0'lık seriyle girdi. Sarı kırmızılı takım farkı 11 sayıya kadar çıkarırken Fenerbahçe bir kez daha 4'e indirdi ama maçı 85-77 kazanan Galatasaray oldu. Carlos Arroyo 19 sayı 9 asist, Zoran Erceg 19 sayı 5 rebound, Pops Mensah Bonsu da 16 sayı 8 reboundluk performanslarıyla sarı kırmızıların kazanarak seriyi 3-3'e getirmesinde başrolleri paylaştı. Fenerbahçe Ülker'de Prezis 19, Bogdanovic 15 sayıyla mücadele etti. Beko Basketbol Ligi'nde şampiyonu belirleyecek serinin 7. maçı Perşembe günü saat 21'de Fenerbahçe Ülker'in ev sahipliğinde Ülker Arena'da oynanacak.